Davutpaşa
Selamlar. Yıldız Teknik Üniversitesi durağında indik. Şu an kampüse doğru gidiyoruz. Bugün Ocak ayının soğuk bir günü. Görüyorsunuz havamız her zamanki gibi Allah'ın izniyle güzel. Hayatımızın her anını analiz ediyoruz. Doğrularıyla, yanlışlarıyla, eksikleriyle, fırsatlarıyla değerlendirmeye çalışıyoruz. Ve şunları söylemeliyiz. Bakın insanlar bazı hani konularda o kadar takıntılılar ki hiçbir şey yapmıyorlar. Hiçbir çabası yok ama cahil cahil konuşuyor. Böyle tipler var. Bunu neden söylüyorum? Şundan. Mesela atıyorum Hak Kelam Kur'an-ı Kerim. Bunu okumak isteyen birisi var. Okuyor. Yeni öğrenmiş veya bilmiyor. Dili tam dönmeyebilir. Ya da sesi çok güzel olmayabilir. Ya da güzel olup olmaması hani kişiye göre de değişen bir şey. Bazı cahiller de var, şunu söylüyor. Ben hepsini ezberledim. Hepsini biliyorum. Benden güzel kimse okuyamaz. Ben dünya birincisiyim. Bilmem şuranın üçüncüsüyüm. Atıp tutuyor. Bu kendini bilmezler. Bir haddini bilsinler. Mesele ezberlemek veya çok güzel okuyorum demek değildir. Asıl mesele senin Yüce Allah'ın rızasını gözeterek samimi bir şekilde hidayet yoluna yaptığın ibadettir. Ve yaptığın ibadeti övüyorsan, ben şuranın şusuyum, buranın busuyum, yok şurada beşinci oldum, şurada birinci oldum diye atıp tutuyorsan senden bir alt olmaz, onu söyleyeyim yani. Bu cahillere söylüyorum ben. Kendini bir alt zannediyorlar. Bunlar haddini bilsinler. Biz insanları teşvik etmemiz lazımken, dosdoğru yola insanları alıştırmamız lazımken bu kendini bilmezler neler yapmaya çalışıyor. Yok yanlış okuyorsun, yok bilmem şöyle yapacaksın, böyle edeceksin. Ya bir haddini bilsen ya. İnsan elinden geleni yapıyorsa ve Yüce Allah'ın rızasını sadece gözetiyorsa, başka bir menfaati yoksa asıl olan ibadet odur. Senin yaptığın gibi gösteriş şeklinde yapan değildir yani. Sesin güzelmiş falan bilmem ne. Neye göre güzel? Kime göre güzel? Birileri beğeniyorsa birileri de beğenmiyordur yani. Hani böyle cahil cahil şeylere takılmasınlar. Bazı konularda da insanlar uyanık olmalı. Senin yaptığın ibadetin dosdoğru olanı ve gerçekten mütevazi olanı Allah'ın izniyle kabul olur. Takdir Yüce Allah'ındır. Ama böyle devamlı kendini övenler, ben şöyleyim böyleyim diyenler, makam mevkiyi öne süren cahillere söylüyorum bunları.
Ne yazık ki böyle sayamayacağın kadar cahil var. Farkındaysanız din adına konuşan ama kafirliğin zirvesini yaşayanlar var. Bunları da söylemek zorundayız. Dinden hiçbir şey anlamamış. Dini sadece ezberlemek, birkaç tane bir şey bilmek gibi anlayan cahiller var. Veyahut da bir yerlerden diploma almak olduğunu zannedenler var. Böyle bir cahillik olabilir mi? Ve bir diğer cahillik de bu, hani çevremde gördüğüm, analiz ettiğim yanlışlardan bazıları bunlar. Daha sayamayacağın birçok şey var. Sabaha kadar konuşuruz. O kadar çok hata var ki. İnsanlar ne yazık ki hep haramlarda, yanlış işlerde yarışıyor. Yani dosdoğru işleri hiç göz önüne almıyorlar. Biz de söylemek isteriz. Şu insanlar ne güzel zekatla yarışıyor. Zekat için uğraşıyorlar. Biz de bunları söylemek isteriz ama ne yazık ki bu işlerle uğraşmıyorlar. Ne yazık ki diyorum. Onların derdi hep batılda yarışmak. Ne yazık ki. Biz bunlardan olmayalım. Abi kendini bilmez insan çok fazla var ne yazık ki. Hani dinimizi hafife alan, kendini yüksek gören birçok cahil var. Ve sen ibadetini yaparsın. Takdiri Yüce Allah'a bırakırsın. Sen hiçbir zaman ben şuyum buyum diyemezsin. Bakıyorsunuz konuşuyor, ben 3 kere hacca gittim, 5 kere umreye gittim falan atıp tutuyor. Gidip gelmen güzel bir şey. Yüce Allah'ın rızasını gözeterek yapman güzel bir şey. Ama böyle devamlı gösteriş peşinde konuşman veyahut da ben şunları biliyorum, bunları yaptım demenin bir manası yok. Dediğimiz gibi mümin bir insan zaten mütevazı olur. Böyle şeylerle kendini övmez. Devamlı kibir, gurur peşinde koşmaz. Böyle münafıklaşmış, kafirleşmişler bunları yapıyor işte. Kibirli yaşıyor. Hep kendini övme derdinde. Böyle cahiller var ne yazık ki. Bir diğer gördüğümüz cahillik de şu, milliyetçilik. Bakın herkesin bir milliyeti var. Biz hepsine saygılıyız. Zaten şöyle bir nokta var bakın. Hangi milletten olursa olsun. Hepsini kastediyorum. Şunları düşünmeliler. Sen doğduğunda mantıken düşün. Bir insan doğduğunda dinini, anne babasını ve doğduğu yeri seçme şansı var mı? Milliyetini yani seçme şansı var mı? Yok. Doğuyorsun belli bir milletten, belli bir anne babadan, belli bir dine göre ya da hani hiçbir dine inanmayanlar da öyle doğuyor. Onları da üzülüyorum ama onları da Allah'ın izniyle o hidayet yoluna getireceğiz. Umutluyuz bu konuda.
Yani böyle bir durum var önümüzde. Bu nedenle yatıp kalkıp şu millet üstündür, öbürü bilmem nedir diye masal anlatanlara söylüyorum. Bunlar cahilin önüne gideni. O kadar cahiller ki aklını da kiraya vermişler. Yani bunların gördüğün hayvandan, mahluklardan farkı yok. Onu söyleyeyim yani. Mankurt beyinliler. Mankurt kafalılar. Bu kadar cahiller. Bu nedenle biz bunlardan olmayalım. Yüce Allah'ın verdiği şu akıl nimetini kullanalım. Bakın. Herkes milliyetiyle gurur duyabilir, sevebilir. Ama kimseyi milliyetinden ötürü yargılayamaz. Şunu da düşünelim. Bakın ben de bir milliyete mensubum. Gurur duyuyorum bu milletten olmak. Ama bizim milletimizde iyiler olduğu kadar kötüler de var. Diğer tüm milletler için de geçerli bu. İyileri vardır mutlaka içinde. Az da olsa çok da olsa neyse vardır. Ama kötüleri de vardır. Bu nedenle bir milleti veya bir zümreyi, bir halkı yüksek görmek, diğerlerine göre üstün görmek aşırı büyük bir cahilliktir. Kendini bilmezliktir, onu söyleyelim yani. Bu yolda giden bir sürü ne yazık ki sayamayacağın cahiller. Bunu marifet zannediyorlar. İşleri güçleri haramlarda yarışmak. İşleri güçleri günah işlemek. Başka bir dertleri yok. Bakıyorsunuz tarihi adına konuşuyor. Din adına konuşuyor. Dinden bir haber ama. Her türlü haramın peşinden koşuyor. Böyle din adına konuşanlar var. Ondan söylüyorum bunu. Yani böyle kafirler, böyle münafıklar var. Bu nedenle her din adına konuşana peşinden gitmeyeceksin. Sen şu Yüce Allah'ın verdiği akıl nimetini kullanacaksın. Bu şekilde mutlu olursun. Bunları her zaman anlatıyoruz insanlara. Ha bazı kafirler de var. İşleri güçleri yalan, iftira, haram konularda yarışmak. Bunlar zaten mahluk. Adamdan saymıyoruz bunları. Bunlar insan değil. Şeytanın yardımcıları, başka bir şey değiller yani. Bu nedenle bizim dediğimiz gibi çevremizi çok iyi seçmemiz lazım. Yanımızda bulunan veya sohbet ettiğimiz insanları çok iyi seçmemiz lazım. Girdiğimiz ortamlarda böyle sayamayacağın kadar haramda gidenler var ne yazık ki. Bu nedenle biz dikkatli olalım. Kimseye taviz vermeyelim. Mümin bir insan bunu yapmalı. Hep dosdoğru işlerin peşinde olmalı. Bir sürü kafir var zaten. Mesele dosdoğru gidebilmek. Bunu önemsemeliler yani. Şu hayatın kıymetini anlamayan şu kafirler sizleri de yanıltmasın. Bu nedenle hep uyarırım ben gerçekten hani masum insanları. Zaten kafir kendini belli eder. İşi gücü hani şeytani işlerle uğraşmaktır.
Keyfi işlerle uğraşmaktır. Biz bunlardan olmayalım. Her zaman söylediğimiz şeylerden birisi. Bizi hayra, dosdoğru yola götürecek bunlardır. İnsanları da anlatmaya çalışıyoruz ama ne yazık ki keyfi işler onların gözlerini bürüyor. Gözleri kapalı, kulakları sağır, gönülleri de körelmiş. Kafirlerin hani betimlemesi budur. Biz bunlardan olmayalım. Bakın ilim için elimizden geleni yapalım her gün. Her gün bir tane bilgi öğren. Ve bu öğrendiğin bilgiyle tanıdığın, sevdiğin bir kişiye bir şey söyle mesela. Bilmediği o da şaşırsın. Her türlü ne yazık ki haram konularda, dedikodu konularında bakıyorsun konuşuyorlar. Günah bunlar, günah. İnsanların arkasından çekiştirmek. Hümeze suresinde bunların hükmü belli. Hak kelamı okuyup anlamadıkları için, dinden bir haber oldukları için kendinden de bir haberler ne yazık ki. Bu nedenle her zaman hatırlatmaya çalışıyoruz ama bunlar düzelecek gibi değil yani. Biz elimizden geldiğince ama anlatalım. Dost doğru da gidelim. Bakın her gün anlattığımız konular farkındaysanız dost doğru hayatla alakalı. Kafirlerin, münafıkların durumlarıyla alakalı. Yanlışlarla alakalı. Dost doğru nasıl olunur? Yanlışlardan nasıl dönülür? Bunlarla alakalı. Yoksa ben burada şimdi gereksiz bu dünyanın bir sürü menfaatini saysam belki de sayamayacağı kadar kişi oturur izler. Der ki ya nasıl faiz kazanırız? Nasıl cebimizi doldururuz? Haksız kazanç nasıl elde ederiz? Nasıl zina yaparız? Nasıl içki içeriz? Nasıl bahis oynarız? Bu konuları anlatsan insanlar koşarak geliyor. Neden? Çünkü kafirliğe alışmışlar. Şu batıl düzene alışmışlar. Biz bunları her zaman söyleyeceğiz. Kimseden lafımızı sakınmayız. Düzen batılsa biz o düzenin de karşısındayız. Makamın mevkin ne olursa olsun fark etmez. Sen batıl yoldaysan karşımızdasın. Bu kadar net. Herkes haddini bilecek. Bir gün hesap gününün geleceğini unutma. Sen bu dünyadaki makama mevkiye takılma. En üst makama gelsen ne yazar? Sen haramların başındasın. Kafirliğin zirvesindesin ne yazık ki. Bunlardan olmayalım. Hayırda yarışalım. O ebedi alemde vereceğimiz hesabı düşünelim. Bu dünyada da bu şekilde yaşamış olsak emin olun ne bu cinayetler ne bu bağımlılık yapan işler, haberleri açıyorsunuz her türlü haram ne yazık ki. Yolda yürüyorsun her türlü haram, okula gidiyorsun her türlü haram. Biz bunları görmek zorunda değiliz. İnsanlar kafirliğe alışmış. Kendi kafirlik yaptığı kadar insanları da hani o kafirlik yoluna çekmeye çalışıyor. Bunu normalleştirmeye çalışıyor. Bakıyorsunuz çevrenizde görmüşsünüzdür.
Büyüklerinizden bazı cahiller şunları söylüyor. Senin şu arkadaşın var mı? Şunlarla takılıyor musun? Şuralara gidiyor musun? Şunları yaptın mı? Sen gençsin, şunları yap, bir şey olmaz. Ya ne kadar cahilsin sen ya. Nasıl bir gaflet içindesin? Bu yaşına gelmişsin, hala kafirlikte ısrar ediyorsun. Bunları söyleyince bunların zoruna gidiyor. Niye zoruna gidiyor ki? Lafa söze gelince din adına bir şeyler bildiğini zannediyorsun. Ama kafirlikte yarışıyorsun. Bunun farkına var artık. Farkındalar da farkına varmak istemiyorlar. Çünkü ceplerini doldurma peşindeler. Bunların dinle alakası yok. Yüce dinimiz İslamiyet'in hiçbir şeyini anlamamışlar. Peygamber Efendimizin hayatından bir haberler. Bunları söylüyoruz her zaman. Söyleyeceğiz de. En yakınından en uzağına kim olursa olsun. Her türlü harama bulaşan bizim karşımızdadır. En küçüğünden en büyüğüne bütün haramları kastediyorum. Yani bir şeyleri yap bir şey olmaz, ben gencim bilmem ne, bunlar hikaye. Bu yolda devam eden ve bu yolu normalleştirmeye çalışan ne yazık ki bir sürü cahil var. Bunlardan olmasınlar. Her zaman anlattığımız konulardan birisi insanların düşünmesi lazım. Artık şu aklını kullanmaları lazım. Şu nefsini yenmeleri lazım. Nefis bizim için mükemmel bir nimettir. Yüce Allah'ın verdiği nimetlerden bir tanesidir sadece. Bakın gözümüz Allah'a şükür görüyor. Dilimiz hak kelamı konuşuyor. Ne mutlu, ne mutlu bize. Asıl mutluluk budur. Bu dünyada hiçbir şeye takılmayacaksın. Hiçbir şeyle övünmeyeceksin. Övüneceğin tek şey ne olmalı biliyor musun? Tüm insanlara söylüyorum bunu. Büyük küçük fark etmez. Geçmişten günümüze. Övüneceğin tek şey yüce dinimiz İslamiyet'in yolunda gitmek ve Yüce Allah'ın rızasına uygun bir hayat sürmek olmalı. Takvalı bir insan olmak için uğraşmalısın. Övüneceğin tek iş budur. Yoksa bu dünyanın geçici menfaatleri değildir. Gecesini gündüzüne katıyorlar. Haramlarda yarışmak için. Daha fazla nasıl kazanırım? Daha fazla nasıl insanların hakkını yerim? Kul hakkında yarışırım. Nasıl kafirlik yaparım? Bunun derdindeler. Böyle cahiller var. Dünya düzeni bu şekilde gidiyor. Bu şekilde normalleştiriyor. Bütün devletlere bakın. Hepsini araştırdım. Hepsini dinledim. Ve din adına bir şeyler yaptığını zanneden, geçmişten günümüze tarihe bakarsanız Arap milliyetçiliği, bilmem ne milliyetçiliği yapan bir sürü cahil millet olmuştur. Halifelikten sonraki dönemi kastediyorum. Bunlar dinden bir haberler. Kendinden de haberleri yok. Bunları söyleyeceğiz. Bunlar haddini bilecek. O hesap günü de bunlar hesap veremez, onu söyleyeyim yani. Bir kere gerçekten dinini anlamış bir insan milliyetçilik yapmaz. Böyle bir cahilliğe düşmez. Biz bütün milletlere saygılıyız. Herkes milliyetini sevebilir. Bu ayrı bir olay. Ama milliyetini yükseltip de diğerlerini düşük görmek, diğerlerini ötekileştirmek aşırı cahilliktir. Onu söyleyeyim yani. Dinle de hiçbir <coughs> bağdaşacak tarafı yoktur. Bu kafirliğe düşenlere söylüyorum. Bakıyorsunuz din adına halifeliği kullanarak tarihte görebilirsiniz okursanız. Arap milliyetçiliği yapmışlar. Bunların dinden haberi yok, kendilerinden haberi yok. Bir kere dinini anlamış bir insan, bir insanı öldürmemeye çalışır. Yaşatmaya çalışır. Peygamber Efendimiz kıyamet gününe kadar hadis-i şerifinde söylüyor. Kıyamet günü geleceğini bilsen dahi bir fidanı dik diyor. Bu kadar önemli bir konu. Ve insanları sen öldürüyorsun. Ne için? Din adına. Bizim dinimizde böyle bir şey yok. Cihat kavramı var ama en önemli cihadımız nedir? Nefsimizle olan cihadımızdır. Adam nefsine hakim olamıyor. Her türlü haram işliyor. Her türlü günahın peşinde koşuyor. Makam mevki derdinde. Tek derdi gücü elinde toplamak, insanları katletmek. Peygamber Efendimizin ailesini katledecek kadar böyle bir cahilliğe düşmüşler. Düşünün yani. Tarihe baktığınızda görebilirsiniz. Bu nedenle milliyetçilik bir cahilliktir. Sen milletini sevebilirsin. Bu normal bir olay. Ama aşırısı her zaman bir cahilliktir. Ve dinimizle hiçbir yakından uzaktan alakası yoktur. Yani bir yerlerde devamlı bir şeyler hani insanların önüne sunuluyor. Şunları şunları yap. Şunlara şunlara inan. Niye? Kendi menfaati için. Sayamayacağın kadar böyle cahil var çünkü. Dinini okuyup anlamayan insan ne yapar? Bu cahillerin peşinden gider. Aklınızı kiraya vermeyin. Düşünün. Yüce Allah'ın rızası için uğraşmıyorsun. Bu dünyanın menfaatleri için yarışıyorsun. Bu da bir gaflettir. Bir şeytanın yolundan gitmektir. Kusura bakmasın kimse. Alınan alınsın, önemli değil. Herkes haddini bilecek yani. Makam mevkinin ne olursa olsun fark etmez. Böyle tarihi kendi menfaatine yorumlayanlar. Kendi keyfine göre, kendi cebi nasıl doluyorsa ona göre yorumlayan cahiller var. Yorumla. Bir gün hesap gelecek, herkes hesabını verecek, onu söyleyeyim yani. Her şeyden önce sen yüce dinimiz İslamiyet'in yolundan git, Peygamber Efendimizin sünnet-i seniyyesini yaşa. Bu her şeyden önemlidir. Bunun dışında insanların önüne sunulan her türlü şahıs, zümre, hepsi hikaye. Onu söyleyeyim yani. Din adına iyi işler yapanlara da biz saygımız sonsuz. Takdir ederiz ama o da insan. Hiçbir zaman kimseyi yüceltmeyeceksin. O da senin gibi bir insan. Yok şuranın şusu, buranın busu, şu kitapları yazmış hikaye. Anlatıyorlar. Sen önce Hak Kelam Kur'an-ı Kerim oku. Böyle masalları bırak. Yani bu cahiller de haddini bilsinler ve o dost doğru yola gelsinler diyor. Gelmezlerse biz getiririz, o da ayrı. Herkes haddini bilecek yani. Zamanı gelir. Her şeyden önce bizi de boş verin. O mükemmel hesabın geleceğini düşün.
Bir gün gelecek. O mükemmel hesabın geldiği zaman keşke deyip de cehenneme doğru yuvarlanma. Allah'ın izniyle alnın ak, yüzün saf bir şekilde Yüce Allah'ın huzuruna çık, hesabını ver. Bu şekilde yaşa. Hakiki mümin, takvalı bir insan bu şekilde olur. İnşallah biz böyle oluruz. Bu kafirlerden olmayız diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.